Salam dostlar, Məhəmməd OYUNDA kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle Minecraft'ımızın beşinci bölümüyle karşınızdayım. E, ama bir dakika. Hadi canım. Ya lütfen olmasın böyle bir şey. Ayda. Arkadaşlar üzgünüm ama e, maalesef bizim eski e, kaybolmuş. E, bu yüzden de yeni bir seed'e başlayırıq. Üzgünüm arkadaşlar, elimden bir şey gelmiyor. Biliyorum. Ama ne yaparım yani. Sonuçta kaybolduk işte. Ya ama gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş yani, aksilik işte. Ah, neden öyle oldu ki? Neyse. Ee, tamam şurada hemen koyun var. Şu koyunu alayım. Şurada bir mağara var. Kömür var. Tamam, harika. Əla da arkadaşlar bu. Şunu al. Şunu al, şunu al. Evet, onu doğru qoymam yaxşı oldu. Ee, dur. Bura bir dənə işarə qoyaq ki, burada e, mağara var. Neredeydi o? Allah, düşdük bura. Belə gedəcək. Oh, dəmir də var hala. Tez tez tez. O zaman şuradan. Neyse arkadaşlar ya, yeniden başlarız. Ee, şuradan ağaç toplayalım. Tamam, görsenler. Şu neydi ölsem? Öldürmeyeyim, tamam hadi. Yalnız oyunun başında zengin olacağız galiba. Yalnız ben evimi büyük yapacaktım. Neyse. Dur, şunlardan küçük kulübe yaparız.
Tamam. Harika. Eyvallah. Arkadaşlar nedense Lone Wolf'la e, e, siz söyleyin. Şeyde de aynısı olmuş. E, Minecraft. Ama keşke de olmasaydı. Neyse koyun öl. Haydi eşek yere gelmiştim ya. Ya. Neyse evimi e, kulübe yapmayacağım. Direkt o yere kuracağım. Yani oradan tez tez oralarda da bir de gitmektense hazır o. Eləmək daha yaxşı məncə. Oradan çıxmıştım. Ha buradan. Tamam. Evim arkadaşlar. Dur. Oyun biraz salaklı tuttu gerçi ama neyse. Şuradan şunu şuraya koy. Ee, şuradan stick bul. Şunu cemil. Ha. Neyse. Kömür tapmamız yaxşı oldu. Buraya yeterli aslında şu an için. Şuradan şunu seç. Ee, şimdi evime bir şey olmaması için hem nasıl bir ya biliyor musun ne var aslında? Şunu şuradan, yok oradan, neyse kalsın. Şunu şöyle yap. Şöyle. Şöyle gel. Şöyle şöyle. Şöyle. Bu da böyle kalsın. Evet, şuna şöyle bağla. Ee, ondan sonra oraya niye koyduk biz? Neyse. Gidek de biraz da değil. Ha, dur. Hatta ben niye hele elem diyen baltadan el düzeldim. Tamam şuradan. Aa. Ama odun Allah'a kaç. Tabana kuvvet. Ee, dur. Şuradan. Arkadaşlar e, oyunun şey e, malzeme fikrini düşüneceğiz. Çünkü fikrimi değiştirdim. O malzemeden yapmayacağım. Daha güzel olması için başka bir malzeme e, düşündüm.
Dur. Evet, hem de böyle daha, böylesi daha iyi. Çünkü burada kil de lazım olacak bize. Ee, hemen şuradan ya. Bu arada gitgide azırıq. Normal odun var da oralar için ben getmeyeceğim. Şimdi buralardan biraz işlədək. Evet, tamam, əla. Neyse, elə bir deyəsən, amma bu daha yaxşı oldu belə. Belə daha çox fikrim, başqa fikirlərim də vardı. Amma yenə də o qırılmasaydı yaxşı olardı. Neyse, şuradan. Bax, niyə belə elədik? Niyə? Ay, dur. Şunu kırayım. Ee, şuradan gel. Şuradan gel, şuradan geç. Ee, şunları çevir. Hepsini değil tabii ki de. Aslında hepsini çevir. Buranı mən daha sonra gözəlləşdirərəm. Hələ onun vaxtı deyil. Hadi. Evet, şuradan biraz kazayım ben. Ama oyuna başladı başladı yaşaya bir maden bulduk. Şimdi şuradan e, bir yatak yap, bir kapı, e, dur. Hayır. Ha, onu verme, elim çaşıb deyirəm ora. Şimdi bak görsən. Yenə əlim dəydi ona. Şimdi neyse, tamam. Şöyle yap. Şimdi gel şuradaki kömürleri al.
Öğrenmişim dəmirə, indi bunları qıramını. Elə bir dəmir. Oha qədər dəmir. Neyse. Oyunun başına bu kadar çok dəmir tapmaq yaxşıymış. Arkadaşlar yakında yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Bu serimizin adı e, Minecraft Zengin. Yani zengin bir harita buluyoruz. İşte her şey var işte, nedir portalından tut, elması melması. Öhəli yaşamaya çalışacağız. Yok ya, ya da diğer yerde dur. Elmas lazım değil. Elmas lazım değil. Yani hələ dəmirlərlə belə zaten bir yer axtararıq özümüzə. Yəni olsa tapacağım ya, o bilirəm. Ama yine de elə belə deyim. Tamam, şuradan gel, şuradan geç, şunu yap. Şuradan yatağı al. Yatağı şuraya koy. Ee, dur. Hadi be. Tez ol. Tamam. Şimdi bizim biraz e, dur ya. E, ihtiyacımız var. Toprağa. Tamam. Yakında zaten zengin de olacağız ya. Ay zombi. Yürü git. Bana yakın durma. Korkuram senden, yeri. Ay yeri. Dur tez yatım ben. Neyse arkadaşlar. Hemen şunu yapayım. Şurada hemen fırınımı oluşturayım. Ee, dur neredesin? Evet. Buradan şunu yap.
Şuradan şunu yak. Evet. Hop hop. Zıplaya zıplaya gidiyorum dur. İki dur şunun üstü mü olacak dur. Evet bizim təzə yaşadığımız yer. Tamam. İndirək belə yaxşı. Ee, buraları da ben arkadaşlar video dışı tamamlarım, bitiririm. Ee, şu etleri at şuraya. Ee, crafting yapılmıyor değil mi? Şimdi. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük e, bu kadar. İyi günler, oy, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı e, unutmuyorsunuz. Ee, tabii ki de bunun devamı gelecek. Ee, neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son.